Herkese merhaba. F C yirmi beşte Sabrina WİTTMANN kariyer moduna devam ediyoruz. Sezon bir ve sekizinci bölümdeyiz. Bu bölümde Mart ayındaki maçları oynayacağız. Ve Mart ayında dört tane maçımız var. İlk önce puan durumuna bakalım. Şu an ligde lider konumdayız. altmış altı puanımız var. En yakın rakibimize sekiz puan fark atmışız. Ligde yirmi sekizinci maçımız. Rakip Well. Deplasmandayız. Ligde şu an en çok gol atan takım biziz. altmış yedi tane gol atmışız. Berlin ilk on biri ve bizim ilk on birimiz. Şimdi Keydel. Albert'te. Albert böyle uzaktan bir şut. Oo, Mayer iyi sıyrıldı. Şimdi Mayrofer önüne. Mayrofer. Mayrofer iyi geçti. Şimdi aşağıya pas. Kaleci aldı ya. Güzel aldık. Mayer. Mayer. Cardoso önüne. Cardoso. Şimdi ortası. Orta mı? Ya Mayer, Albert ne yapıyorsun? Güzel. Çekmesin. Oha. Havadan güzel. Seifert. Yaroş. Lan. İlk yarı bitti. Vel bir sıfır önde. Movic'i geçtiler. Elini kolunu sallarsalar. Şimdi Enduka. Enduka'ya da geçtiler. Yaroş. Oğlum bari yanlış. Allah'tan ikinci aldın. Üçüncü de aldım maalesef topu. Abi topu alamıyoruz. Bu almamız lazım. Şut geldi Jaroş. Güzel. Cardoso. İçeriye pas. Ayrofer'den önce rakip. Şimdi Albert. Mayer. Kaleci. Silveira'nın önüne. Çok iyi. Silveira aldı. Silveira pasını çıkardı. Wolf'ten önce rakip girdi araya. Orada top onlarda. Hakem maçı da. Şimdi biz kontrol çıkacağız. Bitecek bak. Şut mu çektireceğim? Jaroş güzel. Vur Silveira. Rakipte kaldı. Lan ikinci adama geçti. Gayret attı ya.
Ha aşkım ha gayret.
Maçın sonucu kaybediyoruz. Puan farkı sekizdi. beşe düştü. Almanya'dan ve Avusturya'dan yetenek avcısı raporu gelmiş. Hemen bakalım. İki tane oyuncu kaldı elimizde. İlki Jakob Kraus, santrafor ve merkez orta sahada oynuyor. Hemen imzalayalım. Diğeri de Julian Frenzer, sol ayakta orta saha. İmzalıyoruz. Avusturya'dan da iki tane oyuncumuz var. Bir Leo Reiter, on beş yaşında sol ayaklı. Alıyoruz. İkincisi stoper Mayer. Alıyoruz. Son maçtan sonra kadroda birkaç tane değişiklik yaptım. Wolf'u aldım artık as kadroya. P D'nin yerine. P D'yi de hemen onun soluna attım. Ve stopere de Bayer'i aldım. Bayer sol stoper oynayacak. Böyle devam. Ligde yirmi dokuzuncu maçımız Wiesbaden. Kendi evimizdeyiz. Ligin ikincisiyle oynayacağız. Aramızda beş puan fark var. Bizim ilk on birimiz ve Wiesbaden ilk on biri. Ayrofer'e Del Heydel bir daha kenardan orta Seifert kısa kaldı. Güzel dışarıya. Albert güzel. Ayrofer Hop destek verdi. Hop Wolf'ün önüne. Solma girdi araya. Oy. Novic'in geçti şutu Jaroş. Kafayı vuralım. Onlar önce vurdu. Heydel. Uzaklaştıramadık ama kaleci Jaroş. Kafayı vuralım. Güzel. Aradan bir pas. Güzel. Mayer'e. Mayer. Önü boş. Mayer. Vurdu. Ağlar. Yarın sonucu sıfır sıfır eşitlik var. Heydel. Heydel iyi geçti. Şutu. Kaleci. Bir an nefesimizi tuttuk ama. Güzel. Lan ne oluyor? Atmadı be. Rofer. Aradan geçmedi. Cetinovic geldi hata. Cetinovic. Ayo. Silveira. Cardoso mu? Borkowski. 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 Bir şut. Uy. Silveira vuramadı. Kendi evimizde ligin ikincisine karşı kazanıyoruz. Ligin ikincisi Wiesbaden'i yendik. Puan farkını sekize çıkardık tekrar. Wolf ayak bileğinden burkulmuş ve dört hafta sahalarda maalesef yok. Adamı tam az kadroya aldık. Olacak işmiş. Maalesef Wolf'u az kadrodan çıkaracağız. Ben Şöber'i alacağım ya. Şöber solda, Keydel sağda oynasın. Ligde otuzuncu maçımız. Rakip Dortmund ve şu an deplasmandayız. Ligde en çok gol atan takımmışız. altmış sekiz gol atmışız. Vay be. Dortmund'un ilk on biri. Ve bizim ilk on birimiz. Orta sahada Tim Schöber var. Wolf'un yerini aldık. Alamadık. Kaptırdılar. Almaz. Oha ya. Lan ilk dakikada gelen şut gol oldu ya. Hızdan kasım hızlı başladılar. Yani bu. Oha. Oy Jaroş helal. Ortayı açalım. Rofer. Lan nereye attın kafayı? Mayer. Aradan. Albert. Şeyler şimdi. Albert. Albert Mayrofer'e. Mayrofer. Albert. Aradan. Mayer. Mayer. Mayer yanalar. Mayer. Cardoso'ya. Cardoso. Power shot'lar açıdan kaleci. Mayrofer. Şimdi Şöber'e. Şöber. Şöber kaleci yine. İlk yarının sonucu bir birleştik var. Besong. Besong yine başımıza iş açacak gibi. Mogultay. Jaroş. Jaroş önünde kal. Gözünün yağını yiyeyim. Aradan geçmesin. Jaroş yine. Jaroş ikinci kurtarış. Cetinovic yetişemedi. Bayer sen gel oğlum. Besong. Jaroş. Çok iyi. Vuruşu Dortmund için. Uzun kullandılar. Kafa onlardan. İkinci kafa. Oğlum ne oluyor? Jaroş ne yapıyorsun? Döndü bile. Hadi Seifert. Sert. Seifert adam geçer ben geçemem dedi. Hop sendeyiz. Önünü aldı.
Arka boş. Silveira. Borkowski. Lan nasıl dışarı attın onu ya?
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın?
Besong. Oy terse döndü. Jaroş. Ulan Jaroş var ya, maçı ilk puanı da senden geldi ha. Maçın sonucu bir bir. Eşitlik bozulmadı. Brezilya'dan yetenek avcısı raporu gelmiş. Hemen bakalım. Sadece bir tane iyi oyuncu kaldı. Geri kalanlarını gönderdim. Renato Azevedo. Sol bek, sol orta saha ve santrafor'da oynayabiliyormuş. Merak ettim. on altı yaşında hemen imzalayalım. Ligde otuz birinci maç. Bu defa kendi evimizdeyiz. Rakip Rostock. Bizim ilk on birimiz. Ve Hansa Rostock'un ilk on biri. Güçlü bir savunma var. Abi şu rezilliğe bakar mısınız ya? Bunlarla maç yapıyoruz ya. Topu çevirip çevirip kaleciye kadar veriyorlar ya. Utanmaz arlanmazlar ya. Vur lan kafayı Bayar. Güzel. Arkaya döndü. Sanki kaleciye pas verecek gibi.
Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm.
Şöber'in içinden geçti. Tabii Şöber bayıldı. Ayrofer çekti. Cardoso'ya doğru. Cardoso arkaya. Şöber. Giriyor araya. Cardoso. Ayrofer'e olmadı. Cardoso. Ayrofer'e <laughs> yine olmadı ya. Ayrofer. Yine Mayer. Mayer. Uy. Çatal astı Mayer. Sabahtan da top çeviriyorlar ya. Ve onun acısı bu şekilde çıktı maalesef. doksana. Ne oldu?
Ya onlar bilirim.
Yarın sonucu bir sıfır öndeyiz. Ver. Oo, kaleci zor çıkardı. Şimdi Kayo. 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 Kayo kaleci. Maçın sonucu bir sıfır biz kazanıyoruz. Maçı biz kazandık ama maalesef çok kötü bir maç oldu. Yine topa sahip olmadan gördüğünüz gibi rakip yüzde yetmiş iki ile topa sahip oldu. Defansta, orta sahada kaleciye top çevirdiler. Hatta pas grafiğinde de bakabilirsiniz pas dağılımına. Sadece kenarlar, stoperler ve kaleci. Neyse burada da kazanmayı bildik. Bu elemanın sakalında altın tozum var.
Ne gizli işi yapacağım Allah aşkına. Bir şey söylemek koyayım mı sana?
Neyse videoya devam edelim. An itibariyle puan durumu bu şekilde. Şu an altı puan fark var Gezbadanlarımızda. Ve oynanacak daha yedi maçımız var ligde. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda gol kralı listesinde bizim takımdan Borkowski beşinci sırada. Asistlerde ise Albert Weaver on üç asiste lider. Hemen arkasında Mayrofer var. Gol yemeyen maçta ise Jaroş burada ikinci sırada. Bir maç eksiği var. Bu videonun da sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olup yorum beğenirseniz çok mutlu olurum. Sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Sabrina WİTTMANN Kariyer Modu'nun bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.